Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
En büyük Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Hoş geldin hepinize sevgiler, saygılar. Tam video çekmeye karar verdim. Yağmur başladı şu anda. Hafif hafif çiseliyor. Güneş de var. Güzel bir gün. Deniz harika. Denizin gibi görünüyor. Buradan bile bakınca. Şahane bir görüntüsü var denizin. Hava da pırıl pırıl. Ama kısmen bulutlanmaya başladı. Yağmur yağarsa da yapacak bir şey yok. Zaten denize girmek için o şeye geldik. En fazla ıslanırız. İbrahim abi de özletti kendini, geldi sonuçta o da turumuzda şu anda. Küçük bir tur yaptık bugün. Kemal abi yol arkadaşı arıyorum dedi. Ben dedim gelirim Hoşköy'e. Kemal abi de İbrahim abi çağırmış herhalde. Haberleşmişler. Şu anda üçümüz Hoşköy'e doğru gidiyoruz. Hoşköy sahili. Vites değiştirmeden çıkabilecek miyim acaba? Bayır. Evet, Hoşköy Feneri. Hoşköy sahili. Gerçi daha Hoşköy'ün merkezine var ama Hoşköy sayılır artık herhalde buralar. Biraz hızlanayım bakalım bu bayıra. Vites düşürmeden çıkabilecek miyim? Tek elle. Şöyle bir hızlanayım. Şuraya çıkarsam sıkıntı bitiyor kısmen. Bu yere karışmak zor. Tek elle zor. Şuraya da çok güzel bir ev yapmışlar. Taş ev. Görüntüsü güzel. Taş işçiliği güzel daha doğrusu.
Şimdi biraz bayır aşağı olacak. Rahatlayacağım. Arkadaşları da yakalıyorum, az kaldı. Hoşköy sahili. Nereden ineceğiz sahile? Sahile nereden ineceğiz? Merkezden mi? Tamam, merkezden inip buraya geliriz. Aralardan vardır da. Evet, Hoşköy'deyiz. İbrahim abi merhaba. Hoşköy merkez. Selam söylüyor herkes.
Evet. Burasını seviyorum. Ağaçlar falan. Çok güzel bir ortamı var. Aşağı doğru indikçe de rüzgar artıyor. Burada taş yapılar var. Restore edilmiş eski binalar herhalde. Eski mesleğim. Portçilik yaptım bir ara.
Evet. Hoşköy Limanı'nın oradayız. Taşlık yer ama millet yürüyor, biz de gireriz. Şimdi burada bir de denize gireceğiz. Sonra dönüşe geçeceğiz. Gireceğiz değil mi İbrahim abi? Beğenmedin mi?
Nasıl?
Beğenmedin mi burası?
Limanın öbür tarafı daha güzel.
Tamam abi, buraya gideriz, sorun yok.
Taşlık gel.
Burada millet girerken gördük ki onun için buraya geldik.
Burası taşlık baksana.
Tamam abi. Şansa bak. Hoşköy'e geldik, yağmur başladı. Belki bulut geçiyordur ama ne çukurlar da yüksekmiş orada ya. Madem geldik denize gireceğiz. Hoppa. Bu arada ilk defa Hoşköy'de denize gireceğim. Daha önce hiç Hoşköy'de denize girmedim. Onu da söyleyeyim yani. Şu bisikletten ineyim de. Elini de götüreyim bisikletleri. Daha önce ben hiç Hoşköy'de denize girmedim abi.
Ha.
Hayatımda ilk defa Hoşköy'de denize gireceğim. Çok geldik gittik bu taraflara da. Denize girmek için nasip olmadı burada.
Ya dedik belki lastik patlar.
Sana iş çıkartmayalım şimdi, lastik patlarsa sen uğraşacaksın. <laughs> Biz anlamıyoruz.
Aynen öyle.
Taşlar da maşallah bayağı kocaman kocaman. Oh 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 oh. İlk defa Hoşköy'de denize gireceğiz değil mi abi? Bu anı ölümsüzleştirelim yani.
Ya Ali Bey bisikleti iyice bıraktı ya.
Evet, burada bir denize girelim. Ondan sonra dönüşe geçeriz. Hava da bayağı bulutlandı ama inşallah çok ıslanmayız. Denizden çıktık şimdi. Jet ski turu yapıyor. Lan ben çekmeye başladım, o da durdu ha.
Kim demiş? Kim demiş?
Hava çok güzel bulutlanma yaptı burada.
Tamam işte erken geleceksin Uçmakdere'ye çıkarken burada bir deniz molası vereceksin. Uçmakdere'ye çıkacaksın.
Abi kaç kilometre diyor şey?
Buradan mı?
He.
Uçmakdere buradan on beş kilometre.
Buradan on beş kilometre mi?
Tabii. on kilometresi üç kilometrede buradan on üç kilometre, on, on beş kilometre. Uçmakdere. Suyun güzelliğine baksana. Masmavi deniz.
Dönüşe geçiyoruz mu şimdi?
Daha ıslak biraz suyun süzülsün.
Jet ski çekeyim istedim, o da durdu orada ya. Temin ne güzel bir hızlı bir gidiş yaptı. Jet ski tekrardan harekete geçti. Deniz faslını bitirdik. Şimdi dönüşe geçeceğiz ama geçmeden önce şurada soda ayran bir şeyler içeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş tıngır mıngır Şarköy'e doğru hareket ederiz. Üç kişiyiz. İbrahim abi, Kemal abi, ben. Denize girdik. Şöyle keyifli. Buraya mı koyuyoruz, ileriye mi?
Koy ya, fark etmez. Sizin her taraf sizin. Ay şuraya oturacağız işte buraya. Sorun yok. Gel gel buraya buraya otur ya.
Şu tekneyi bir çekeyim bakalım. Hoşköy Limanı.
Oradan mı geliyor, buradan mı geliyor, karşıdan mı geliyor, nereden geliyor? Başarı elbet bir yerden gelir.
Evet, dönüşe geçiyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan çıkalım yavaş yavaş. Biraz bayır çıkacağız ama olsun. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone değilsiniz. Sağ altta abone ol butonuna dokunup abone olursanız sevinirim. Büyük küçük demeyelim. Bir küçücük emoji de olsa yorum mutlaka yapın. Öyle çok uzun şeyler yazmanıza gerek yok. Bir noktayı daha iyi olsa yorum mutlaka yapın. Kanalımızı geri aldık. Artık bundan sonra kanalımızı büyütmek, daha ileri getirmek için mücadele edelim. Aleykümselam abicim. YouTube'dan Şarköy elli dokuz. Köyün çıkışına kadar biraz Hoşköy'ü çekelim yine. Bu videomuzda Hoşköy videosu olsun. Daha önce de Hoşköy'den defalarca gelip geçtik, videolarımızı çektik. Buradayken hazır size bir mekanı göstermek istiyorum. Galiba şu anda kapalı. Şurada bir kıraathane. Evet, şu dükkan olması lazım. Lokanta. Ee, köftesi güzel. Orada iki bayan mı bir bayan mı ne çalıştırıyor? Köftesi güzel. Tavsiye ederim.
Hasan'ım yolculuk nereye?
Şarköy. İbrahim abim nasılsın, iyi misin? Biz de geldik, hoş getir yaptık. Hadi görüşürüz, hayırlı işler olsun. Geçen Gaziköy'de karşılaştığımız İbrahim abi. Abi nasip olursa Şarköy. Allah kazası belası gitmeyi nasip etsin. İbrahim abi nasılsın?
Teşekkürler. İstikamet Şarköy.
Evet.
Kazasız belasız yolculuklar, iyi pedallar.
Eskiden kalma değirmen taşı gibi bir şey. Acaba zeytinyağı çıkartmakta mı kullanılıyordu? Bilemem ama o da olabilir. Yağmurla geldik. Hoşköy'e yağmurla gidiyoruz. Hafiften yine çiseleme başladı. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbi. Hoşköy evleri. Hafiften bir tıkırtı ses geliyor ama nereden geliyor çözemedim. Orada kocaman bir tane köpek var, korktum. Yavaşladım vallahi. Kocaman köpek görünce korktum, yavaşladım.
Belçika'dan gelmiş. Yok. A yazıyor. Avusturya galiba. B'ye görünce Belçika sandım ama A yazıyor. Şuradan Hoşköy fenerini de görebiliriz. Kolay gelsin. Hep telefonla oynuyor ya. Burada çekeyim bitireyim. Rahat rahat yolumuzu gidelim. Ondan sonra biraz bayır aşağı ineceğiz. Çünkü sıkıntı yaşamayalım. Şimdilik hoşça kalın. beş dakika mola. Mürefte molası.
Dedim Kemal'cim sen bunları zaten yakalayamazsın. Yok ya, bütün suç şeydi. Olmadı.